Ebu Ali Dakkak rahmetullahi aleyh rüyada gördüler. Dedi ki demir bir asa bir de çarık giyip dünyaya döneyim de kapı kapı dolaşıp insanlara sorayım. Dünyaya meyledip neyi unutuyorsunuz? Dediler durum nedir? Dedi durum şu. Biz kârı görüyoruz, fırsatımız yok. Siz kârı göremiyorsunuz, fırsatınız çok. Ne demek hoca efendi? Biz kârı görüyoruz. İki rekat namazın, bir tesbih, Sübhanallah demenin, kelime-i tevhid getirmenin, infakın, yardımın, hayrın, hasenatın ne kadar kâr olduğunu görüyoruz ama fırsatımız yok. Bitti artık. Ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm gelinceye kadar ibadet. Yani ölümden sonra zaten bir şey yapamıyorsun. Artık defter kapanıyor. Efendim üç şeyin dışında. Oraya girmiyorum. Ha peki madem öyle. Bizim durumumuz nasıl? Kâr görmüyorsunuz ama fırsatınız çok. He? Kârı görmüyorsunuz. Ah o iki rekat namaz. Ah bir o kelime-i şehadet var ya. Ebu Cehil'de bir tane olsa kurtaracak ya. Kurtaracak. Firavun hani dedi ya, kâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bi beni İsrail. Aslında iman etti ama ahiretten perde açıldı. Eğer bir dakika önce diyeydi onu yırtıyordu be. O kelime-i şehadetin ne kadar kıymetli olduğunu biz görüyoruz ama siz göremiyorsunuz. Bizim fırsatımız yok, söyleyemiyoruz ama sizin fırsatınız var, söyleyebiliyorsunuz. Onun için bol bol söyleyin. Madem fırsatımız var, buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kelime-i şehadeti şu anda nasıl böyle kolay söylediysek son nefesimizde de böyle kolay söylemek Rabbim cümlemize nasip eylesin.